Manşete hoş geldiniz. Kemerleri bağlayın dedik. Çakılmaya 5 var. Dolar kurundaki artış şu anda gerçekten fena halde gündem ve Türkiye'de herkes bunu konuşuyor biliyorum. 9.66'yı görmüş. 10 TL'yi görecek. Belki bugün, belki de önümüzdeki hafta başında. Nereden biliyorsun? Bu tek başına Merkez Bankası'nın faiz indirmesiyle ilgili değil, Türkiye gri listeye alındı. Bu da çok çok önemli bir şey. Artık Türkiye artık kara para aklanan, güvenilmez bir ülke kategorisinde. Ve gri listede olması yabancılara diyor ki bu ülkeye yatırım yapmayın ama bu ülkeye para yatırmayın, para göndermeyin. Yapacaksanız da yüksek faiz isteyin falan. Böyle bir şey. Ondan dolayı kemerleri bağlayın. Her anlamda bunun sonuçlarını yaşayacaksınız. Oraya geçmeden önce iki önemli gazetecilik başarısı var. Onunla başlamak istiyorum ki bu çok şeyden önemli ve belki de zaten bugünlerin habercisi buydu. Yani Türkiye'de insanlar aman konforun bozulmasın, aman düzenimiz bozulmasın, aman istikrar falan filan. Ne yapalım, çalıyorlar ama çalışıyorlar klasik tabirle. Neyse, ne sebeple olursa olsun, istemese de, karşı da olsa, sempatizan da olsa, ne olursa olsun bu iktidarın devam etmesine vize verdi. Ta ki 2013'ten bu tarafa. Ve sonuçlarını yaşıyoruz şu anda. 8 sene sonra. Eğer 2013'te o Reza soytarısının üzerine gidilebilse ve onun ilişkileri bütün boyutlarıyla ortaya çıkarılabilseydi bugün bunları yaşıyor olmayacaktık. Çok net söylüyorum. O soruşturmayı kimin yaptığı, dosyayı kimin hazırladığı, yolsuzluk operasyonunun ne amaçla yapıldığının falan filan önemi yok. Bakın Pandora Papers diye bir şey çıktı. Pandora belgeleri. Kimliği belirsiz bir insanın verdiği bir diskle, bilmem kaç terabayt boyutundaki disk yüzlerce medya kuruluşu tarafından incelendi ve ortaya kondu. Mühim olan nereden, ne amaçla, intikam mı, darbe yapmak mı, neyse, ne olduğunun bir önemi yok ki. Mutlaka zaten sızıntıların bir amacı vardır. Ya kuyruğuna basılmıştır kişinin, ya intikam amaçlıdır, ya işte efendim, ya gerçekten aydınlanma amacıyla falan sızıntı var mıdır? Vardır ama çok azdır. Gazeteci bununla ilgilenmez ki. Ama Türkiye'de ilgilendiler. Şimdi herkesin aradığı Reza Zarrab, Adem Yavuz Arslan TR724 adına Miami'ye gitti ve buldu. Ve Miami'de Reza Zarrab'ın ismini değiştirdiği, Aaron bilmem ne Goldsmith galiba, birazdan bakarız. İsmini değiştirdiği tanık koruma programında oldu. Orada bir at çiftliği işlettiği Next Level ismi ki hatırlayın Next Level'da bu en son Sedat Peker'in iddialarıyla falan gündeme gelmişti. Ya bunlar her yerde aynı ismi gönderiyorlar. İşte alışveriş merkezine, işte siteye falan filan bu isim veriliyor. Neyse, başka bir kelime yok yani İngilizce'de. Enteresan.
Bu fotoğrafları da Facebook'ta paylaştığı ortaya çıktı. Yani bunlar açık kaynaktan tespit edilmiş fotoğraflar. Adem Yavuz Aslan'ın. Bu da kız arkadaşı. Yeni kız arkadaşı Ebru Gündeş'ten sonra Reza Zarrab'ın. O da at çiftliğinde Reza Zarrab'la birlikte. Hep herkes kendi sosyal ağlarında bu fotoğrafları paylaşmış. Bu fotoğrafta Reza Zarrab'ın ortadaki arkadan görüntüsü. Reza Zarrab'ın biraz zayıfladığı, saçı kısalttığı, sakalı kısalttığı ama ne bileyim yani yüz değiştirme operasyonu falan yapmadığı anlaşılıyor. Niye böyle söylüyorum? Çünkü tanık koruma programına alınanların yüzü de değiştirilebiliyor. Kimliği değiştiriliyor zaten, adresi değiştiriliyor, bilgileri falan. Çok tuhaf bir şey var. Gerçekten enteresan. Nasıl bu rahatlık diyorsunuz? Şimdi bakın. Herkes kendinden kıyas etsin. Filmleri izlemişsinizdir. Yani kendinizden kıyas etmeyin. Kendinizle kıyaslamayın. Yani filmlerde, dizilerde, belgesellerde görmüşsünüzdür biraz. Yani birkaç tane Netflix belgeseli seyretseniz orada da görürsünüz. Tanık koruma programına alınan kişi itirafçıdır. Ve içinde bulunduğu örgütü, çeteyi veya başında bulunduğu örgütü, çeteyi deşifre etmiştir. Bir suç örgütünü, bir suç çetesini deşifre etmiştir ve mahkemeye, yargıya mühim bilgiler sağlamıştır. Mahkeme ve yargıda sağladığı bilgiler çok kıymetli olduğu için ve soruşturmanın ilerlemesi, olayın çözülmesi anlamında yadsınamaz bir konu olduğu için savcılıkla tanığın veya işte sanığın anlaşması çerçevesinde sanığı veya tanığı koruma programına alır. İsmini değiştirir, gerekirse yüzünü değiştirir, işte efendim adresini değiştirir ve orada o yalıtılır yaşadığı yerde ve bundan sonra hayatı boyunca o kişi öyle yaşar. Çünkü düşmanları vardır. Onu ortadan kaldırmak isteyen, onun açıklamalarıyla başı sıkıntıya giren insanlar vardır vesaire. <laughs> Böyle Bilal'e anlatır gibi anlatıyorum ben de. Ve tanık koruma programındaki kişi dikkatli yaşar. Dikkatli yaşamak zorundadır. Fakat burada enteresan bir şey. Adem Yavuz Aslan'a bilgi nasıl geliyor? Haber nasıl geliyor? Uber şoförlüğü yapan Türkiye'den bir kişi, ya arabama galiba Reza Zarrab bindi. Emin değilim ama diyor, size de haber vereyim diyor. Ve Adem Yavuz Arslan bu bilginin izini sürüyor. Adem Yavuz Arslan da Uber şoförlüğü yaptığı için işte Uber sisteminden Google vesaire falan filan onu işte kişinin ismini tespit ediyor. Nereden alıp nereye bıraktığını tespit ediyor. Adres tespiti yapıyor ve oradan Facebook'ta bir takım taramalar yapıyor. Sosyal, tamamen açık kaynaklar üzerinden. Neyi nerede bulacağını biliyor çünkü. Ve Reza Zarrab'ı buluyor. Ya enteresan olan kişi, tanık koruma programındasın, Uber kullanıyorsun. Ha ismimi değiştirdim, yüzüm ortada, kimse beni tanımaz. Yahu arkadaş, Uber, Batı'da Uber şoförlüğünü o ülkenin has doğma büyüme işte atadan vatandaşları yapmıyor. Yani İngiltere'deyim ben. İngiltere'de çok çok az bizim White British dediğimiz beyaz İngiliz Uber şoförlüğü yapar. Genelde Uber şoförlüğü Pakistanlıların elindedir mesela burada.
Ağırlık onlardadır yani. Türkiye'lilerden de vardır, Hindistanlılardan da vardır. Çok çok azı İngilizdir yani. Göçmenler yapar bu işi. Amerika'da da öyle. Yani sen bir Uber çağırıp bindiğinde orada Türkiye'li bir şoförün denk gelme olasılığı çok yüksektir. Şimdi bu böyle. Yani enteresan, bu kadar da dikkatsiz yaşıyor, bu kadar da rahat yaşıyor. Neyse, o bizim konumuz değil. İşte TR724'ün haberi, Reza Zarrab'ın yeni hayatı. Okuyun, izleyin. Adem Yavuz Arslan görüntüleriyle ortaya koymuş. Konuşmaları var birlikte, röportaj yapmaya çalışmış. Telefonla aramış, onun açıklamaları var falan. Tabii o arada ondan sonra da muhtemelen at çiftliğini ya kapatacak ya başka bir yere kaçacak ya işte efendim deşifre oldu çünkü. İsmi de evet doğru hatırlamışım. Aaron Goldsmith. Evet. İsmini de tekrar değiştirecek muhtemelen. Filan falan yani. Büyük gazetecilik olayı ve Türkiye'de çıkmayacak bir haber bu. Bazı internet siteleri olayı magazin yönüyle görmüşler. Onları da yakaladım. İşte Reza Zarrab'ın yeni sevgilisi filan diye. Yani sanki haber bu. <laughs> Evet. Kaynak da belirtmemişler. Ne TR724 diyorlar, ne Adem Yavuz Aslan diyorlar. İkisinden birini bile kullansa belki yeterli ama onu bile yapmıyor. Evet. Gerçeklerin ortaya çıkmak gibi bir huyu var. Ve şunu unutmayın, yurt dışında gazetecilik yapan insanlar, diaspora gazetecileri diyorum ben buna. Kendimi de o gruptan sayıyorum. Daha evvel defalarca anlatmıştım. Ne sürgün, ne firari, ne kaçak, ne gurbet, ne hasret, böyle şeyler yok bende. Ama diaspora gazeteciliği olabilir. Diaspora gazeteciliğinden korkun. Ve yeni başlıyor. Evet, yeni başlıyor. Bir diğer mühim gazetecilik olayı da Reza Zarrab kadar önemli. TÜGVA'nın çok gizli yazılımını kullandım, dehşete buyurun kapağıyla YouTube'da yeni videosunu paylaşan Cevheri Güven ve burada da bu TÜGVA, Türkiye Gençlik Vakfı'nın bir yazılımla, bir programla bütün nüfus bilgilerine eriştiğini örnekleriyle ortaya koyuyor. Girmiş ve o yazılımın içinde dolaşmış Cevheri Güven. O yazılımı kullanan biri üzerinden yapmış bunu. Kendisi yazılımı indirip işte o yazılım üzerinden değil. Yani Recep Tayyip Erdoğan'dan Ahmet Davutoğlu'na, Ali Babacan'a kadar, Anayasa Mahkemesi Başkanı'na kadar herkesin, hatta Yeşil, hani Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım vardı ya, onun adresine kadar her şeyi ortaya koyuyor. Milyonlarca insanın, 10 milyonların yaşı 23 ve üzerinde olan insanların kimlik bilgilerine erişimi var TÜGVA'nın. Muazzam bir paralel yapı kurmuşlar ve o yapıdan Türkiye Cumhuriyeti'nin E-Devleti'ne veya işte kimlik nüfus bilgilerine bir fiber hat döşemişler adeta sanal. Ve o yazılım patlamış tabii. Fakat pislikler de böyle ortaya çıkıyor. Korkun diaspora gazeteciliğinden ki daha yeni başlıyor. Evet. Cevheri Güven'in bu dosyası da çok önemliydi. Tıpkı Adem Yavuz'un Reza Zarrab'ı yakalaması gibi. Reza Zarrab bir kere daha yakalandı. Bakalım ne olacak? Takipçisi olacağız. Şimdi dönelim gündeme. Şunu da hatırlatmadan geçmeyeyim. Almanya'daki ilk gri pasaport davası Hannover'de başlıyor ki hatırlayın, bunlar öyle bir çete ki kendi yandaşlarını gri pasaport adı altında Avrupa'ya götürüp orada işte bir tür insan kaçakçılığı yapıyorlardı ve bunu resmi belgeyle yapıyorlardı. Yani için içinde polis var, işin içinde pasaport idaresi var. O pasaportlar resmi pasaportlar, sahte değil yani. Kendi yandaşlarına AKP örgütleri, il ilçe örgütleri aracılığıyla pasaport dağıtıyorlar. Gri pasaport ve bu gri pasaport vizesiz olduğu için Avrupa'da istediği ülkeye gidebiliyor. İngiltere hariç Avrupa Birliği üyesi ülkelere gidebiliyor. Oraya gidiyorlar ve bir daha da dönmüyorlar. Evet. Bütün bunların hepsi ortaya çıkacak. Ya böyle takılacak uluslararası yargı ağına veya Interpol'e ya da işte gazetecilik sizin pisliklerinizi ortaya çıkaracak. Kaçışınız yok. Evet. Şimdi dönelim dolar kuru meselesine. 9.66'yı görmüş. Fakat bunda tek başına Merkez Bankası faiz indirmesinin hikaye şeysi yok. Neden olarak söylenemez. Bu arada da son 2-2,5 yılda Merkez Bankası faiz oranlarının nasıl değiştiği görülüyor. 21 Mayıs 2020'de 8.25'e kadar düşürülmüş. Sonra yükselmiş 19'a kadar. Şimdi 16'da ve doların ne hale geldiğini Merkez Bankası politika faiziyle herkes gördü. Avrupa'daki işsizlik oranlarına bakalım. Ve Türkiye'deki işsizlik 12.1 diye geçiyor ama o da yalan bir oran biliyorsunuz. Esasen şu rakamlara göre İspanya 14 ise Avrupa'da, Türkiye Avrupa'daysa ya da Avrupa ülkeleriyle kıyasladığınızda en yüksek oran Türkiye'de. Avrupa ortalaması da 6.8'miş bu arada. Onu da koyalım. İşte bütün bunlar bilinmesin diye diaspora gazeteciliği artık çok fazla baş ağrıtmaya başladı falan. Bir nedeni de bu. Erdoğan demiş ki sosyal medya devletlerin milli güvenliğini tehdit eder hale geldi. Yani orada devletleri geç, benim güvenliğimi tehdit eder haline geldi diye okuyabilirsiniz. Bazı kelimeleri kaldırıp bazısını şey yaparsanız yerli yerine koyabilirsiniz. Türkiye'de milli irade, millet, devlet falan kelimelerini kaldırın, Erdoğan koyun, daha iyi anlaşılır. Bakın bu da Türk parasının en çok değer kaybeden para olduğunu gösteriyor. Bakın Türk lirası %30 değer kaybetmiş Bloomberg'e göre. Bu şu demek, yani dolar artmıyor, sterlin artmıyor, euro artmıyor. Türk parası değer kaybediyor. Türkiye'nin ligine bakın. Brezilya, Arjantin, Rus rublesi, Kolombiya pesosu, Güney Afrika randı. İşte bu noktadayız yani. Evet. Fakat bu olayları tetikleyen terörün finansmanı ve kara paranın aklanması konuları. Şimdi ona bakalım. BBC News internette bunu son dakika olarak duyurdu. OECD'ye bağlı Mali Eylem Görev Gücü, kısa adı FATF olan İngilizce kısaltması Mali Eylem Görev Gücü Türkçesi. Kara paranın aklanması, terörizmin finansmanını engellemede eksikleri olduğu için Türkiye'yi daha sıkı izlenmesi gereken gri listeye aldı. Haberi tıklayıp bakalım. Evet. Bakın. Bu çok önemli bir konu. Kara paranın aklanması, terörizmin finansmanı. Türkiye diyor bir kara para aklama ülkesi ve terör finanse ediliyor bununla. Çok ağır kelimeler ve ülkenizin düşürüldüğü pozisyonu anlamanız açısından getiriyorum. Bu şu demek aynı zamanda. Bu ülkeye yatırım yapmayın. Bu ülkeye para vermeyin. Evet, Türkiye artık borçlanabilir belki ama artık çok daha yüksek faizle borçlanacak. Ondan dolayı bu haber akşam saatlerinde geldiğinde belki dolar 10 TL'yi görürdü. O doların son yükselişinde bu haberin etkisi var. Ve muhtemelen hafta başında bunu görecek veya bugün, bilmiyorum. Evet. Türkiye karmaşık kara para aklama vakalarıyla etkin şekilde başa çıktığını, Birleşmiş Milletler'in terör organizasyonu olarak tanımladığı IŞİD ve El-Kaide gibi örgütlerin mali finansmanına soruşturma açmakta kararlı olduğunu göstermelidir diyor başkan. Yani diyor ki sen IŞİD ve El-Kaide gibi örgütleri finansmanına soruşturma açmıyorsun. Onları finanse ediyorsun. Evet. Ondan sonra işte böyle bir noktaya geldi. Bahattin Yücel paylaşmış eski Turizm Bakanlarından terör finansmanı ve kara paranın aklanması konularında gri listeye alınmak 10 ülkenin adil yargılanma konusunda uyarıları başımıza gelecekleri gösteriyor. Varlık barışı adı altında kirli paraları aklama yasalarına seslerini yükseltmeyenler nasılsınız, iyi misiniz demiş. Memduh Bayraktaroğlu ise artık diyor ekonomi haberleri enflasyon, kur, faiz, üretim, işsizlik filan olarak değil Erdoğan'ın konuşmalarına bakılarak öngörülecek. Çok doğru söylüyor. Oturup da bunları analiz etmeye çalışmamak lazım. Niye yaptı, neden yaptı, şundandır. İşte efendim faiz indirdi çünkü bunun ihracatı tetikleyeceğini umuyor falan. Evet. Uchiha. Evet. Böyle bir video vardı değil mi? Şimdi bakın bu konuda bir şey söylememe izin verin. Kemerleri bağlayın çakılmaya 5 var derken biraz da kastettiğim bu. Bunun yaşamınızda her alanda etkili olduğunu göreceksiniz. Son bir ay içerisinde Batı'da 19 Merkez Bankası faiz artırdı.
Batı'da faizler yükseliyor. Benim yaşadığım ülke İngiltere, Avrupa'da, Amerika'da. Bir ekonomik daralma var, tedarik daralması var. Enflasyon da yükseliyor. Artı enerji krizi kapıda. Ve bu kışın çok zor geçeceği Avrupa'da ve Amerika'da da ifade ediliyor. Ne kadar zor geçerse herkes bunun belki cüzdanında %3, 5, 10, 15 olarak hissedecek. 2022 çok daha zor. 2022'de ekonomik olarak hiç kimse pembe bir tablo vaat etmiyor. Türkiye açısından düşündüğünüzde bir çakılma söz konusu. Enerjide, enflasyonda, işsizlikte, satın alma gücünün düşmesinde zaten düştükçe düştü. Siz şu anda ücretlerin çalışanına %100 zam yapsanız bile enflasyon kaybını, son birkaç yıldaki enflasyon kaybını telafi edemiyorsunuz, biliyor musunuz? 1000 lira alana 2000 lira, 2000 lira alana 4000 lira, 4000 lira alana 8000 lira verseniz bile maalesef. Ve ayrıca enerji krizi, enerji darboğazı. Kimi parası olmadığı için, kimi de gerçekten enerji arzı olmadığı için açıkta soğukta kalacak. Şöminesi olan varlıklılar odun stoku yapsın, olmayanlar da soba kursun. Hiç şakam yok. Ezbere de söylemiyorum. Türkiye'de geçirdiğim son kış. 2015'i 2016'ya bağlayan kış. Yaşadığım bölgede elektrikler 18-20 saat kesildi ve donduk. Evet, hiç ezbere söylemiyorum, yaşanmışlıkla söylüyorum. Bunun yaşanması da 2015'i 2016'ya bağlayan kıştı. Benim Türkiye'de yaşadığım son kıştı. Bazen paranız olsa da ısınamayabilirsiniz. Her şey para da değil. Ama benim param var, param bana bakar. Artık ülke öyle bir öngörülebilir noktada da değil. Evet. Sedat Peker gündemden düştü bu arada ama Deli Çavuş hesabını nazara vermiş. Deli Çavuş'u dinleyin. Belli ki kendi kurdurduğu veya yönlendirdiği bir hesap, bilmiyorum. Ve bir şekilde şu anda Kıbrıs'ta kimsenin tanımadığı Kuzey Kıbrıs'ta bir takım parti liderleriyle veya işte başbakanla, bakanlarla falan uğraşıyor. Ama Sedat Peker de çok iyi biliyor ki Kıbrıs'ta bir takım bakanları düşürmesinin, bir takım parti liderlerini düşürmesinin hiçbir önemi yok. Onların dünyada da bir karşılığı yok. Olay Türkiye'ye geliyor ve işte bu attığı tweetlerle Belli ki bir takım videolar yayınlanacak bu hesaplardan ve adres de vermiş. Diyor ki artık müstehcen videoları, kişilerin özel hayatını diyor tespit ettik. Arşivde ben de bu hesaptan yayınlayacağım falan diyor. Bakalım bu ekonomik sarsıntıda dolar falan bu noktada giderken bir de üstüne bu iddialar neler getirecek? Çok basit bir illüstrasyon veya grafik ama işte şahsım devletinin arabayı getirdiği nokta. Kemerleri bağlayın, çakılmaya 5 var derken kastettiğimde biraz buydu. Evet, böylelikle bir haftayı daha noktalıyoruz. Herkese iyi hafta sonları derken küçük bir anonsum var. Önümüzdeki hafta bir hafta izninizi istiyorum. Burada çocuklar tatil, half term denilen ara tatil var. Onlarla biraz vakit geçireceğim. Biraz da kafayı toplamam lazım. Pilleri doldurma zamanı. 1 Kasım Pazartesi gününe kadar izninizi istiyorum. 1 Kasım Pazartesi günü tekrar buluşmak umuduyla efendim. Hoşça kalın.